103 gün sonra kamuda çalışan 600 bin, yaklaşık olarak 600 bin işçiye 103 gün sonra bir teklif verildi. Bu teklif %16'ya tekabül eden bir teklif. Aslında burada da kamu çalışanlarına verilen bir mesaj var. Yani bildiğiniz üzere TÜİK'in rakamları açıklandı. 5 aylık rakamları %15 ama kamu emekçilerine ise, kamu işçilerine ise %16'lık bir teklifle gidiliyor. Yani TÜİK'in manipüle edilmiş rakamların altındaki bir teklif. Ben kamuda örgütlü bulunan işçi sendikalarımızın, konfederasyonlarımızın bu teklifi kabul etmeyeceklerini düşünüyorum. Çünkü gerçekten ülkede KESK'e bağlı BES sendikamızın ARGE biriminin yaptığı çalışmalara göre açlık sınırının 35 bin, yoksulluk sınırının ise 85 bin lira olduğunu ifade ediyor. Düşünün ki SSK Bağkur emekleri ise bu ülkede 14-15 bin lirayla geçinmek zorunda. Bu koşullarda kamu çalışanların, kamu işçileri bu talepleri kabul etmeyecekler. En azından bir tık yoksulluk sınırının üzerinde, yani Haziran ayı verilerine göre yoksulluk sınırı eğer 85 bin liraysa 85 bin liranın bir tık üzerinde bir ücretle işçilere gidilmeli. Bu da %15 ile 16 ile gerçekleşecek rakamlar değil.
Burada şimdi şöyle bir durum var hocam.
Kamu işçileri yaklaşık olarak 600 bin kamu işçisi var. Düşünün ki bu ülkede yoksulluk sınırı 4 kişilik bir aile için hesaplanan rakamlar 85 bin lira. 4 kişinin 4'ünün de asgari ücretle çalıştığını varsayarsak toplamı ancak bu rakama tekabül ediyor. Gerçekten bunlar artık insanlık onurunu da zedeleyen durumlardır. Yani hükümet yıllar içerisinde elbette onlarca Ekonomi Bakanlığı, Hazine ve Maliye Bakanlarını değiştirdiler. Hatırlayın dönemin birinde Kemal Derviş vardı. Kemal Derviş programı vardı. Sonrasında Nebati programı, sonrasında NAS programı, şimdi ise Şimşek programı. Kişiler değişse de kamu işçilerine, kamu emekçilerine, kamu emeklilerine dönük hükümetin değişmeyen bir programı var. Yani kamu işçilerini, kamu emeklilerini ve kamu emekçilerini açlığa, yoksulluğa, sefalete mahkum eden bir toplu sözleşme. Şu ana kadar biz kamu emekçileri için gerçekleşen 7 tane toplu sözleşme. 8.siyle kamu emekçilerine geleceklerini düşünüyoruz. Dolayısıyla biz alternatif bir süreç yürüteceğiz. Yani biz